Sayın Şaban Çopuroğlu var. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Çok yoğun bir tempo var, hazırlıklar ama siz vakit ayırdınız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, vazifemiz.
Efendim önce hazırlıkları soracağız. Bugün Sayın Özhaseki de bir basın toplantısı düzenledi ama cumartesi günü tam olarak ne olacak? Sayın Cumhurbaşkanı önce bir programını alsak sizden.
Efendim, cumartesi ayın 23'ünde saat 16 gibi Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni kurulmuş, yeni yatırım yapmış bir tesisin işçilerle beraber, çalışanlarla beraber bir yemek yiyecek Sayın Cumhurbaşkanımız.
İşçiler özellikle mi seçti bir araya gelmeyi?
Evet, tabii yani oradaki çalışan işçilerle beraber bizler de orada farklı masalarda ama Cumhurbaşkanımızın masasında değil de farklı masalarda olmak suretiyle milletvekillerimiz, önceki dönem bakanlarımız da masalarda alacaklar. Yaklaşık 1500 kadar işçiyle beraber bir yemek yiyecek Sayın Cumhurbaşkanımız. O yemek saat 4, 4.30 artık kaçta biterse meydanda da saat 17'de de mitinge gelecek. 17'de mitingimiz başlayacak. Artık 45 dakika mı sürer, 1 saat mi sürer? Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımız Kayseri'de bir süre kalacak ve uğurlayacağız kendisini Kayseri'den.
Uçaktan <clears throat> inecek efendim, direkt organize sanayi, orada işçilerle yemek yiyecek.
Organize sanayiye gidecek, yemek yiyecek, meydana gelecek, meydanda halkımıza hitap edecek.
17
Tabii toplu atışı töreni ve temel atma var.
toplu açılış töreni,
Kayserimizin çok uzun zamandır oldu olacak, geldi gelecek, oluyor muydu, 14. sefere mi söz verildi, 16. sefere mi söz verildi dedikleri, özellikle 2-2 atlayarak saydıkları, 12, 14, 16 sefer söz verdiniz falan dedikleri yüksek hızlı trenin temelini atacak Allah'ın izniyle.
yüksek hızlı tren.
Tabii bunun bizim dönemimize denk gelmiş olması da samimiyetle söylüyorum bizim için büyük bir bahtiyarlık olarak görüyorum.
En önemlisi yüksek hızlı trenin temel atma töreni Sayın Cumhurbaşkanı gerçekleştirecek. Bugün de rakam da verildi. Kayseri tarihinin, hatta siz tanıtımlar yapmışsınız, 6 binlik tarihin en büyük yatırımı toplam açılış ve temel atma bakıyorum 54 milyar TL tutuyor.
Evet. Şimdi 30 milyar TL'lik kısmı açılış. 24 milyar TL, 23 küsürü hızlı tren, yaklaşık 1 milyara yakında şey var. Lojistik köy var.
Evet.
Bunlar üste koyduğumuz zaman yaklaşık 24'te o tutuyor. 54 milyar TL'lik temel atma ve açılışı yapılacak eserler var. Bunların içerisinde kamunun yaptıkları var, özel sektörün yaptıkları var, belediyemizin, vilayetin yaptıkları var vesaire.
Belediyenin var.
Bunları toparlayarak ortaya çıkan rakam bu. Ne zamandan beri Sayın Cumhurbaşkanımız en son Kayseri ziyaretinden sonra yapılan yatırımlarla alakalı toplam büyüklüğü ifade ediyor. Evet, bu geldi, geliyor, gelecek, olmayacak. İşte
Yani nihayet temel atılıyor. <laughs>
olan Veli abi oldu. Rahmetli görmeden gitti yani, evet.
Evet, bugün şeyde de o bahsedildi.
Programda bahsedildi, evet, o şekilde.
Yani Allah rahmet eylesin dileyelim. Tabii burada lojistik köy önemli sanayiciler açısından.
İnşallah. Evet.
Ulaştırma Bakanımız da zaten geliyor.
Ulaştırma Bakanımız geliyor.
Sayın bugün Haseki açıkladı onu.
Sağlık Bakanımız inşallah bir aksilik olmazsa burada olacak.
Hangi bakanlar olacak efendim?
Çevre Şehircilik Bakanımızın bir aksilik olmazsa onun burada olması söz konusu. Ticaret Bakanımızla görüştük.
Onun bir özel durum var. Eğer o olursa gelecek. Hulusi Paşa gelecek.
Gelecek.
Sağlık Bakanı söyledi, Ulaştırma Bakanımız söyledik.
Ulaştırma Bakanı.
Mustafa Varank Bakanımız geliyor.
Sanayi ve Ticaret.
Sanayi Teknoloji Bakanımız geliyor.
Sağlık Bakanı da burada olacak.
Sağlık Bakanı da gelmesi ihtimali var. Evet, bugün gelişti. Çünkü şu anda yapılan işler içerisinde yapılan hastanelerin açılışları var. Develi'de yapılan hastane var, Bünyan'da var.
Evet.
İşte farklı yerlerde yapılan hastaneler var. Bunların açılışlarıyla alakalı. Gerçi oralardan açılış yapılmayacak ama açılış olarak ev sahibi olması sıfatıyla Kayseri'ye gelecekler. İnşallah hepsini şehrimiz ağırlayacak. İnşallah bundan önceki dönemlerde olduğu gibi bu sefer de Sayın Cumhurbaşkanımızı Kayseri bağrına basacaktır diye murad ediyoruz.
Şimdi üç yerde de canlı yayın gerçekleşecek. Biri İncesu OSB'de Cam Elyaf, değil mi?
İncesu OSB'de tesisi yapılıyor.
O çok önemli bir tesis o.
İddialı tesisler bunlar. Yani kendi sektörlerinde dünyada belli ölçekli olan tesisler. Birincisi Kumsmall AVM ile alakalı. Evet, orada bir Ticaret Bakanımız eğer bir aksilik olmasa oradan katılacak.
Kumsmall'da olacak.
Bir diğeri de şeyden katılacak. Yani bu uzaktan açılış yapılacak, kurdalesi kesilecek yerlerle yapılacak. Yoksa bunun içerisinde Tomarz'da yapılan bir yatırım var. Mesela orada bir çok sayıyı artırmamak adına oralarda yapılan işlerle alakalı bir kurdale kesme töreni olacak ama canlı bağlantı yapılmayacak.
Evet. Yani burada o zaman 3 bakan da herhalde dağılacak oralara.
Evet. Diğer de Ulaştırma Bakanımız da Allah izin verirse hani geldi geliyor gelecek gibi fiil çekimleri olan hızlı tren var ya, hızlı trenin temel atmasına bulunacak Ulaştırma Bakanımız da.
Evet.
O da bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın meydandan, Ulaştırma Bakanımız da şantiye binasından katılacağı bir program olacak.
Efendim İran'daydı Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
İran dönüşünde uçakta Kayseri'den bahsetti.
Evet.
Kayseri ziyaretini iple çekiyorum, Kayseri'yi çok seviyorum dedi ama şu önemliydi. Muhalefeti eleştirdi ve dedi ki gereken cevabı Kayseri'nin caddeleri, meydanları onlara verecek dedi. Şimdi sanırım Cumhurbaşkanı dedi ki alan dop dolu olacak. Biraz sizi şey yaptı mı bu? <laughs> Yani orada İran dönüşü mesajı verdi.
Şimdi tabii bir şehir için söylenebilecek en güzel şeylerden bir tanesi. Ama bizim teşkilatımızda biliyorsunuz biz 4 yıldır bu teşkilatta il başkanlığı yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız 5. sefer ağırlamamız. Ama teşkilatımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın programlarını yapan çok tecrübeli arkadaşlarımız var. Sayı olarak bilmiyorum herhalde 30'a yakın Kayseri'ye gelmişliği vardı Sayın Cumhurbaşkanımız. Her seferinde mutlu ayrıldı. Bu sefer de bu enerjiyi buradan alacağına biz kalben inanıyoruz. Allah izin verirse neticede inşallah söylediği gibi de gerçekleşmesi murad ediyoruz. Çünkü tüm detayları hem biz düşünüyoruz. Aslında büyükşehirimiz, valiliğimiz, teşkilat başkanlığımız, bakanlarımız hepsi de gayret ediyorlar. İnşallah gayretlerimiz boşa çıkmasın diye uğraşıyoruz ama Kayseri için büyük gün. Çünkü çok büyük bir yatırımın temel atılacak. Hani ya bu hızlı tren gelmez, ben gelse de görmem diye Veli abinin söylediği sözün hayata geçtiği gün tahmin ediyorum inşallah bizim için de güzel bir gün olacaktır.
Evet. Bugünkü basın toplantısında şu soru da soruldu. Özellikle muhalefet milletvekilleri bunu gündeme getirdi. İşte belirli iştiraklar fabrikalarda işçilerin zorla meydana taşınacağı şeklinde. Sayın Öztekin dedi ki Cumhurbaşkanımızın buna ihtiyacı yok.
Şimdi bu bahsedilen konu şeker fabrikası ile alakalı bir şey gündeme düştü.
Evet, şeker.
Yani ulusal gündeme düştü. Şeker fabrikasının böyle bir mesaj attığıyla alakalı bizde yok. Bilgi yok. Çünkü mesajın başlığı gözükmüyor orada.
Evet.
Sonra atmış olabilir, atmamış olabilir. Bizi ilgilendiren bir durum da yok. Yani kendi içlerinde biz telefon açıp da Hüseyin Başkanım böyle böyle zorunlu tut. İşte hatta orada şey yazıyor. Ne diyor?
Yoklama.
Yoklama alacaksın. Yoklama. Bizim öyle bir tarzımız da yok, öyle bir talebimiz de yok. Tabii kendi içlerinde kim bu mesajı attı, gerçekte bu mesaj oradan mı atıldı bilgimiz dahilinde değil. Ha bunu herhalde İYİ Parti İl Başkanımız basına taşıdı. Ona gelmiş bilgi. Bu çerçevede kim attıysa sorumlusunu bulsunlar. Bizim böyle bir talimatımız var mı yok mu bilsin.
Anladım.
Bizim böyle bir talimata ihtiyacımız da yok. Böyle bir talimat da bizim verme yetkisinde değiliz zaten.
Efendim şimdi tabii bu önemli güne hazırlanıyorsunuz. Teşkilatlar nasıl çalışıyor, nasıl hazırlanıyor? Bugün baktım siz paylaştığınız teşkilat başkan yardımcıları Muhammed Balta ve Fehmi Küpçü, Sayın Haseki de vardı sanırım. Bir istişare toplantısı yaptınız. Neler konuşuldu?
Şimdi istişare toplantımızdaki kastımız şu. Yarın sabahtan başlayan bir süreç var. Aslında bize cumartesi başlıyor ama biz cuma sabahından başlayan bir sürecimiz var. Vatandaşlarımızı, özellikle bizim mahalle teşkilatlarımızı, ilçe başkanlarımız vasıtasıyla tek tek arıyoruz, davet ediyoruz, eşleriyle beraber katılımlarını arzuluyoruz. Çünkü önemli bir gün.
Doğru.
Burada tabii bir de protokol boyutu var bu işin. Mesela şehir dışından programa katılmak isteyenler oluyor. Mesela diğer il başkanlarımız olabiliyor, farklı şehirlerden gelmek isteyenler oluyor. Bunların işte protokolde yer alması, A protokoldür, B protokoldür veya vatandaşın içinde yer alması alakalı bir takım hesaplamalar yapmamız gerekiyor. Çünkü alanlar belli miktarda insan alıyor. İşte bunun güvenlik soruşturmaları için şeye veriyoruz, işte Cumhurbaşkanlığına veriyoruz isimleri vesaire derken ayrıca bir de tabii Kayseri Teşkilatı gerçekten çok ciddi tecrübe sahibi bir teşkilat. Genel merkezimiz de hiç ama hiç ipin ucunu bırakmıyor. Sanki sıfırdan tek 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 yapılacak işleri çek ediyor. Bugün gördüğümüz kadarıyla ki Teşkilat Başkan Yardımcımızın söylediği ifadeyle tecrübeli bir teşkilat, gerekenleri düşünmüşsünüz. Yani bunun içinde neler var diyeceksiniz. Asılacağımız afişlere, hatta Sayın Cumhurbaşkanımıza hitap edecek bir iki tane sürpriz sloganlarımız var. Onların üretilmesine kadar, rengine, boyutuna vesairesine kadar hepsine.
Çok sürpriz afişler ya da sloganlar var mı?
Evet, sürpriz afişler var evet. Yani inşallah.
Şimdi söyler misiniz yoksa?
7 düvelle başlayan bir afişimiz olacak inşallah.
Öyle bir...
Öyle bir afişimiz olacak inşallah.
<laughs> Meydanda da bugün inceleme yaptınız böyle.
Evet, meydanda şöyle söyleyelim. Burada meydanda şöyle bir stres var. Neyin stresi var? Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmaya çıkacağı saatte güneş tam şeye düşüyor. Standa düşüyor. İşte onun yönünü hafif çevirmek, işte istikametini ayarlamak. Oraya mesela A protokolün konumlanacağı yerle alakalı biz her ne kadar yeri tespit etsek dahi Cumhurbaşkanlığı ekibimizi ikna etmek zorundayız. Onlar buraya şu kadar insan sığar, bunun girişi buradan olacak. İşte biz şöyle bir arzu içerisindeyiz. 4 veya 5 tane kapı oluyor her şeyde, mitingde veya toplantıda.
Evet.
Bu girilen yerlerle alakalı şu kişiler buradan, bu kişiler buradan girmesi gerekir. Çünkü şöyle bir stres oluyor.
Mesela kapıda yığılma oluyor. İşte insanların üzerleri aranırken zaman uzuyor. Zaman uzayınca içeriye girmesi, Cumhurbaşkanımızın konuşmaya başlaması sırasında dikkat dağıtıcı şeyler oluyor. Onlarla alakalı biz bildiklerimizi Cumhurbaşkanlığı ekibine, onlar da bize karşı dönüt olarak cevaplarını veriyorlar. Bunları istişare ettik. Yerinde bir kontrol edelim dedik. Cumhurbaşkanlığı ekibimizde sorumlular da vardı meydanda. Ayrıca bugünkü yaptığımız toplantıda da yaptığımız işleri tek tek anlattık. Şunlara şu yapıldı, bunlara bu yapıldı. Yarın inşallah kısmet olsa üyelerimize tek tek mesaj çekeceğiz. İşte saatine kadar her şeyi tek tek irdeliyorlar. Biz de zaten hazır ve bilinçli bir teşkilatız. Şu anda sıkıntı yokmuş gibi gözüküyor.
Yarın sanırım Teşkilat Başkanı geliyor, Sayın Kandemir.
Teşkilat Başkanımız geliyor, evet. Erkan Kandemir Başkanımız, Teşkilat Başkan Yardımcımız Halis Bey geliyor. Diğer başkanlarımız geliyor.
Onlar da son
Onlarla beraber tabii aynı tekrar kontrol edecek. Çünkü her ne kadar işinizi iyi yapsanız dahi mutlaka kontrol edilmesi işe bir bereket katıyor. Onlar da yarın burada konaklayacaklar. Ertesi gün Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılayacağız inşallah.
yeniden belirtirsek, Cumartesi günü Kayseri tarihin en büyük yatırımı, açılış ve temel atma törenleri gerçekleşecek.
Aynen öyle. 30 milyar artı 24 milyar.
Sayın Cumhurbaşkanım saat 4'te gelecek, organize sanayi bölgesinde bir fabrikada işçilerle bir araya gelecek, onlarla yemek yiyecek. Daha sonra 17'de Cumhuriyet Meydanı'na gelecek, Kayserililere hitap edecek. Toplam 54 milyar TL'yi bulan açılış ve temel atma törenlerini gerçekleştirecek. Ardından
Ardından biraz dinlendikten sonra dönecek, evet.
gidecek mi?
Kayseri'de kalmayacak diye bilgi var bizde zaten. Akşam da dönecek.
Ki İran o kadar önemsiyor ki Sayın Cumhurbaşkanı İran dönüşü özellikle Kayseri'den bahsetti. Kayseri'nin caddeleri ve meydanları muhalefete gerekli dersi <laughs> verecek dedi. Bayağı bir beklentisi var o zaman Kayseri'den kalabalıkla gibi.
Biz zaten caddelere süslemeye başladık. Türk bayraklarıyla beraber vatandaşlarımız görüyorsunuz havaalanından şehre gelirken Türk bayrakları asılmaya başlandı. Kayseri hakikaten seviyor Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Cumhurbaşkanımız da Kayseri'yi sevdiğini çok defa söylemiştik ama bu sefer bizzat kendi ağzından duyunca bu da aslında şifaen vatandaşlarımız davet etmiş oluyor Sayın Cumhurbaşkanımız.
Efendim çok teşekkür ederim. Son olarak Kayseri kamuoyuna, vatandaşlara Sayın Cumhurbaşkanı Cumartesi günkü önemli ziyareti ve bu tarihi temel atma ve yapılan açılışlarla ilgili burada mesajınız var mı?
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim öncelikle tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Burada tabii Kayseri tarihinde 54 milyar TL'lik yatırımın, yani belki bir çırpıda söyleniyor, bir cümleyle söylenebiliyor ama işte bir background'u var, geçmişi var. İşte bu hızlı trenle alakalı herkesin bir emeğe katkısı, gayreti var. İnşallah bu Kayseri için hızlı tren konusu belki onlarca yıldır demeyeceğim ama 10 yıldır gündemde olan bir şey. Bunun yüze yüze kuyruğuna geldik. İnşallah neticesini temel atmayla beraber almış olacağız. Hani verilen sözler yerine geliyor manasında anlatıyorum ben bunu. Kayserimizde bizim partimize oy vermiş vermemiş kim olursa olsun tüm vatandaşlarımızı eşleriyle, çoluğuyla, çocuğuyla beraber meydana davet ediyoruz. Hava güzel, atmosfer güzel. Tabii öğle saatlerde olmadığı için ikindi soğukluğunda güzel bir program olacağını düşünüyoruz. Tüm halkımızı buradan davet ediyoruz. İnşallah Kayseri bundan sonraki bu birlik beraberlik görüntüsü içerisinde daha nice yatırımlar alacaktır diye murad ediyoruz. Katılmanızdan dolayı şimdiden teşekkür ederim.
Geldiğiniz, bu yoğunlukta geldiğiniz ve vakit ayırdığınız ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok mersi. Haber Odası devam ediyor.